İzleyicilerimiz, Sivas denince akla tabii ki sabahları özellikle altı ile sekiz arasında kelle, koyun kellesi akla gelir. Bu sefer dedim ki dokuzdan sonra kelle bulabilecek miyim? Dediler ki dokuzdan sonra kelleyi sadece saçında ak, gönlünde hak olan ve kelleyi sayıyla yapan bir usta var dediler. Nerede usta dedim? Merkezde dediler. Burası Sivas merkez. Arkamda gördüğünüz ustayı sever herkes. Kelleyi göster, beni gösterme dedi. Ben dedim ki koyunun kellesini gösterip senin kelleyi göstermezsem insanlara kendimi inandıramam dedim. Kendisini ikna ettim. Evet değerli dostlarımız. Selamun aleyküm. Ustam isim ne?
Ziya.
Ziya abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ben bunu aşağı yukarı çocukluğumdan beri bu işin içindeyim.
Yani kaç yıl oldu Ziya abi? Yaş kaç?
Şimdi buraya yaşım mı?
He.
Yaşım altmış sekiz.
altmış sekiz yaşındasın. on yaşında başlasan on beş, kırk üç kırk dört yıllık bunu yapıyorsun Ziya abi.
on beş yaşında başladım. Evet.
Sivas'ın neresindensin Ziya abi?
Merkezinden.
Merkezdensin. İşin gücün kelle pişirmek mi abi?
He, şimdi şu durumda bir senedir kelle pişiriyorum.
Ondan önce
Ondan önce de kasabıydım.
kasaptın.
Ha, ilk mesleğim bu, son mesleğim bu.
Jübile yapmayı düşünüyor musun?
Ha, yok cümlede son mesleğim.
Nerede? Sivas Stadyumunda bir jübile yap be abi.
<laughs> Tabii şey.
Bin tane koyun kellesini dizelim Ziya abi şöyle.
Evet.
Senin namına yakışır bir şekilde izzeti ikram yapalım, jübileyi yapalım Ziya abi.
Daha var hala şimdi.
seksen yaşında bu jübileyi yapalım Ziya abi.
Tabii seksen yaşında.
Eyvallah. Şimdi abi Sivas'ın kellesini, koyunun kellesinin özelliği ne abi? Şuradan bana göster abi. Bu kellenin özelliği ne mesela abi?
Sivas'ın mesela bizim bu Sivas'ın kellesi fırında pişmek, su falan koymak.
Tamam, burada aşağıda onların içinde de mi kelle var?
Yok, onlar kelle değil.
Onlar ne?
Bunlar pöç.
Dananın kuyruğu.
Ha.
Şimdi onu da göreceğim. Abi hoş geldin. Göster abi, şimdi kelleyi aldık.
Evet.
Bu kellenin en lezzetli yeri neresi abi? Şimdi kelle yenir elle diyorlar bir kere.
En lezzetli. He, evet, evet.
Doğru mu abi? Önce bir kelleye bir elleyeceksin.
Evet.
Ellemeden, dokunmadan olmaz.
Ha, tabii. Önce gözü yiyeceğim. Gözüne en lezzet, en, en lezzetli yeri gözüdür.
Gözünü yiyeceksin. Bir dakika, bu Sivaslar onun için mi diyor gözünün yağını yedimin diye?
Ha, evet, evet, onu diyorlar.
Gözünün yağı bura mı?
<laughs> Evet, evet.
Aa, gözünün yağını yedin.
Ha, evet, ha, evet.
Attığı yaptın midede. Evet.
Ondan sonra yanaklarını yiyeceğim, dilini.
Yanaklarını.
Evet, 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 evet.
Kadasını aldım dedikleri o mu? Şöyle yapıyorlar. Kadayı aldılar. Kadayı da oradan aldılar. Evet.
Ondan sonra dili, beyni.
Ondan sonra dili. Ne tatlı dillisin diyorlar.
Ha, beyin. Ha.
O da oradan geliyor. O da Sivas'a mahsus.
O da oradan geliyor.
Sonra beyni.
Beyni. Ha.
Ondan sonra da abi zaten gidiyor. Hani diyorlar ya kafamı ütüledin, beynimi yedin diye, onun için mi diyor?
Onu. Evet, evet, onun için.
Bunu bütün bunların hepsini koyun mu diyor be abi be.
Evet, hepsi.
O abi ya bak, tatlı dil var.
Evet.
Kadasını aldığım var.
Bak, gözü yediğim var.
Gözünün yağını yedimin var. Beynimi ütüledin, beynimi yedin var.
Beyin.
Bu buradan geliyor, doğru mu abi?
Evet.
Eyvallah. Kaç yaşında olması lazım bunların abi?
Ha, bunlar bir yaşında falan.
Bu mesela kaç yaşında bir kelle?
Bir yaşında falan, bir yaşında.
üç yaşına dört yaşına kadar oluyor.
Bunun peki eti senin, kemiği benim nasıl oluyor abi? Mesela yazmışsın şuraya fiyatı, koyun kellesi yüz seksen lira demişsin. Kilo değil mi?
Yok daha ne? Böyle.
Tanesi. Bu yüz seksen lira mı abi?
Böyle. Evet.
Ha, o zaman sen diyorsun ki eti de senin, kemiği de senin. Doğru mu abi?
Kemiği de senin, eti de senin. Gel.
Verdim gitti diyorsun.
Evet.
Ziya abi değerli dostlar kolay değil. Tam kırk beş yıldır bu işi yapıyor. O arkadaki ne dedin abi? Onu da bir göster bak.
O dananın kuyruğu, bunu açamıyoruz.
Dananın kuyruğu. Getir bakayım abi.
Böyle böyle.
O ne işe yarıyor abi?
Bu da yeniyor.
O da mı yeniyor? Aç bakayım abi.
Evet.
Dananın kuyruğu değerli dostlar.
Bu da pöç.
Bunu da ilk defa Sivas'ta çekiyorum. Dananın kuyruğu. Evet, sipariş geldi bir taraftan değerli dostlar. Açıyoruz. Dananın kuyruğu. Bunu da mı bunu ekmeğiyle yiyorlar abi?
Abim geliyor. Evet.
Abi aç bakalım dananın kuyruğu. Bunu da ilk defa görüyorum değerli dostlar. Ana, dananın kuyruğunda da mı et var abi?
Pöç. Evet, pöç.
Pöç mü diyorlar buna?
Evet.
Yani diyorsun ki bu dananın kuyruğu yiyeceksin pöç, ondan sonra başlayacak diyorsun her tarafa göç.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mu abi?
<laughs> Doğru.
Ziya abi ömrün uzun olsun.
Sağ olasın.
Allah sana uzun uzun ömürler versin. Yolunuzu Sivas'a düşürürseniz işin ustasından kelleyi yiyeceksiniz. Kendininden geçeceksiniz. Ziya abi de Sivas'ta kelle ustası seçeceksiniz diyoruz. Evet, biz de yolumuza devam ediyoruz.
Devam ediyorsun. Yolunuz açık olsun.
Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında yaklaşık beş yüz bölüm program çektim. En az beş yüz kere de sofraya oturmuşluğum var. Ama bunu bütün samimiyetimle söyleyeyim. Özellikle bir şehre, bir ülkeye mal olmuş sofralara oturup da bu kadar organik, bu kadar doğal, bu kadar içten, bu kadar samimi, yüzü çok fazla gülmese de aslında gönlünün içi gülen ama böyle kapıda karşılayan kardeşim önce ye ondan sonra çek, önce ye ondan sonra çek dedi. O inat, ben inat, o inat, ben inat. O biraz fedakarlık yapacak, ben biraz fedakarlık yapacağım. Önce dedim masayı çekeyim, şunun da altını çizeyim. Ne olursanız olun, önce esnaf olun. Esnaf olursanız Allahu Teala rızkı fazlasıyla verir. Her esnaf da aynı olmuyor ama benim Sivas'ta gördüğüm en güzel esnaflardan biri. Kaçıncı kuşaktı Kaan Bey?
Ben dördüncü kuşağım.
Dördüncü kuşak. Senden önce ahirete intikal edenler varsa mekanları cennet olsun.
Var. Amin.
Senin gibi de bir torun yetiştirdikleri için ben bir Çorumlu olarak bir Sivaslıyla gurur duyuyorum.
Allah razı olsun.
Şimdi sen dördüncü kuşaktasın. Eğer ismin olursa Ahmet, bu dünyada çekmezsin zahmet, senden eksik olmaz rahmet diyorum efendim. Evet, şimdi sofraya oturduk. Az sonra tabii o e, ocağın başını da geçeceğiz. Çok güzel görüntüler ekrana getireceğiz. Ama dedik ki biz de artık zahmet vermeyelim. En azından önümüze geleni bir gösterelim dedik. Şuradan bir başlayayım ben abi. Kaan abicim nedir bu?
Abi kuru fasulye. Sivas'ımızın e, su şehri fasulyesi, kuru fasulye.
Biz dedik ki bunu ama kendimize uygun bir reçeteyle, kendi reçetemle yaptım ben bunu. Alışılmışın dışında babaanne usulüyle güveçte kuru fasulye yaptım abi. Tadına baktığın zaman ne demek istediğimi anlayacağım.
İnşallah. Kuru fasulye Sivas'ın mı?
Su şehrinde e, bizim e, şeker fasulye diye bir fasulyemiz var abi. E, haşla, haşlamayla işi bitirebiliyor. Yani narin, kuzu gibi. Kuzu etiyle aynı zaman aralığında pişiyor abi.
Su şehrinde bu bahçelerde oradaki köylülerin ektiği fasulye bu fasulye mi?
Evet. Evet. Bu fasulye abi canım.
O boy atan fasulye.
Aynen bu abi.
Sabahları erken topladıkları fasulye bu mu?
Aynen, aynen abi.
Eyvallah. Onun o halini çekmiştik, o da bu hali mi diyorsun abi?
O bu abi. Bu hali, bendeki bu hali bu abi ya. Bendeki hali bu.
Eyvallah değerli dostlarımız. Bu Sivas usulü meşhur güveçte, çömlekte, kanusta usulü şifresi onda kuru fasulye.
Kuru fasulye. Evet.
Şimdi şuraya geldim. Koymuşsun bulgurun ve etin üstüne nar.
Evet.
Herkesin gönlünde vardır efendim bir yar.
Evet abi.
İnşallah bol bol edersin köfteleri satarak, bunları satarak kar diyorum efendim.
İnşallah abi.
Nedir abi?
Abi bu kuzu tandır. Sivas'ımızın e, koyunu meşhur. Kangal koyunu meşhur biliyorsunuz. Biz de dedik ki bunu nasıl e, tanıtabiliriz? Şöyle kuzu tandırla tanıtabiliriz. Burada fırınımızda, taş fırınımızda bunu e, güzelce pişiriyoruz ama tabi burada da yine benim reçetemde iki pişirme tekniğiyle pişiriyoruz. Sivas'ımızın bulguru yarmasıyla abi ve üzerine de e, olur ya bazılarına kuzu eti ağır geldiği için narla beraber onun ağırlığını alalım dedik ve narı koyduk abi üzerine.
Farklı bir aroma oluşturdun.
Tabi maya hoş, kuzunun tadıyla maya hoş bir lezzet veriyor. Tereyağlı bulgur, kemik sulu tereyağlı bulgur pilavı. O da kemik sulu. Kuzu şey fasulye de kemik sulu. İçerisinde kuzu pirzolayı ben küçük küçük doğruyorum, atıyorum. Bunda da abi yine kuzu eti, kemik suyu ve nar var abi.
Eyvallah, bunu da bıraktım abi.
Evet abi.
Bütün bunları köftenin yanında neyle içecek abi?
Şerbet.
İçersen diyorsun ayran olur sana millet. Hayran.
Evet. Bir de biz dedik ki biz,
İçersen şerbet. Bunun yanında yersin.
biz şerbet koyalım dedik.
Köfte ya da kuzu tandır elbet diyorsun.
Evet.
Doğru mu abi?
Çünkü biz şeydeyiz abi. Boykottayız. Ürünleri satmıyoruz. Biz de dedik ki kendi milli içeceklerimizi kullanalım. Osmanlı şerbeti, ayranımız ve gazozumuz var abi.
Eyvallah abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.